İkinci sınıf hayat bilgisi. Ders araç gereçleri. Tüm ders araç gereçlerimizi çantamızda taşırız. Çantamıza rastgele ders araç gereçlerini koymayız. Çantamızı günlük ders programımıza göre hazırlarız. O günün ders programına göre gerekli araç gereçleri seçeriz. Bunları yıpranmamaları için özenle, eksiksiz olarak çantamıza yerleştiririz. Çantamızı gereksiz ağırlaştırmamaya dikkat ederiz. Ders programı okulda işlediğimiz dersleri günlük gösteren çizelgedir. Okul hazırlıklarımızı haftalık ders programına göre yapmalıyız. Bunun için çantamızı akşamdan hazırlamalıyız. Öğretmenimizin getirmemizi istediği araç gereçler, ödevler, etkinlikler varsa çantamıza koymalıyız. Böylece okula hazırlıklı gitmiş oluruz. Ders programında o güne ait olmayan ders araç gereçlerimizi çantamıza koymamalıyız. Çantamızı gereksiz yere ağırlaştırmamalıyız. Okuldan gelince önce biraz dinlenir, sonra ödevlerimizi yaparız. Ardından bir sonraki günün ders programına göre çantamızı hazırlarız. Böylece ders araç gereçlerimizi eksiksiz olarak okula götürür, derslerimizde başarılı oluruz. Şimdi etkinlik zamanı. Selim'in çarşamba günü hayat bilgisi, Türkçe ve matematik dersleri vardır. Selim çantasına aşağıdaki araç gereçlerden hangilerini koymalıdır? Evet, Selim'in çarşamba günü hayat bilgisi, Türkçe ve matematik dersleri varmış. O zaman hayat bilgisi, Türkçe ve matematik dersleriyle ilgili olan kitap, defter ve aletleri koymalıyız çantasına. Bakıyorum Türkçe kitabı. Evet, Türkçe dersi vardı Selim'in. Türkçe kitabını koydum. Matematik kitabı. Evet, matematik dersi de var. Onu da koydum. Hayat bilgisi kitabı. Hayat bilgisi dersi de var. Onu da koydum. Müzik kitabı. Selim'in çarşamba günü müzik dersi yok. Dolayısıyla müzik kitabını koymuyorum.
Türkçe defteri. Evet, Türkçe dersi olduğu için kitap ve defterine ihtiyacı olacaktır. Müzik defteri. Selim'in çarşamba günü müzik dersi yok. Dolayısıyla müzik defterine ihtiyacı yok. Matematik defteri. Evet, Selim'in çarşamba günü matematik dersi var. Matematiğin kitabına ve defterine ihtiyacı olacaktır. Hayat bilgisi defteri. Evet, yine Selim'in çarşamba günü hayat bilgisi dersi var. Kitabı ve defterine ihtiyacı olacaktır. Defteri de çantaya koydum. Bakıyorum. Bir palet. Resim dersi için, görsel sanatlar dersi için geçerli. Oysa ki Selim'in çarşamba günü görsel sanatlar dersi yok. O yüzden paleti çantasına koymasına gerek yok. Abaküs. Abaküs matematik dersinde kullanılır. Evet, Selim'in çarşamba günü matematik dersi var. Dolayısıyla çantasına abaküsünü koyabilir. Flüt. Müzik dersinde kullanılır. Ama Selim'in çarşamba günü müzik dersi yok. Dolayısıyla flütü çantasına koymasına gerek yok. Evet, Selim'in çantasına koyması gerekenler Türkçe, matematik, hayat bilgisi ve ders kitapları, Türkçe, matematik ve hayat bilgisinin defterleri. Ayrıca abaküs. Selim çantasına gerekli olanlar bunlar. Değerlendirme testi. Birinci soru. Okul çantamızı hangisine göre hazırlamalıyız? A. Ders programına göre. B. Hava durumuna göre. C. Kendi isteğimize göre. Okul çantamızı ders programına göre hazırlamalıyız. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. İkinci soru. Yukarıdaki kutucuklarda çantamıza ait hangi araç gereç gizlenmiştir? Harflerimize bakalım. L, E, M, K, A. Görseldeki resimlerden hangisinin adıdır acaba bu gizlenen harfler? Evet, cevabımız C seçeneği kalem olacaktır. Harfler kalem sözcüğü için uygundur. Üçüncü soru. Çocuklar, derslerimizi işlerken kullanacağımız araç ve gereçleri okul çantamızda taşırız. Aşağıdakilerden hangisi derslerde kullanılan araç gereçlerden değildir? A seçeneği abaküs, B seçeneği futbol topu, C seçeneği kitap ve defterler.
Evet, derslerde kullanacağımız araç gereçlerden çantamızda taşımaya uygun olmayan sorulmuş. Seçeneklere baktığımızda B seçeneğinde futbol topu çantamızda taşımaya uygun değildir. O yüzden cevabımız B seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Yandaki ders programına göre Ayla'nın çantasında hangi araç gereç bulunmaz? A. Türkçe kitabı, B. Müzik defteri, C. Sulu boya. Ayla'nın ders programı verilmiş. Perşembe gününe ait hayat bilgisi, Türkçe, Türkçe, matematik, matematik ve müzik şeklindeymiş. A seçeneği Türkçe kitabı. Ayla'nın Türkçe dersi olduğuna göre Türkçe kitabına ihtiyacı olacaktır. Müzik defteri. Ayla'nın müzik dersi olduğuna göre müzik defterine de ihtiyacı olacaktır. Sulu boya. Görsel sanatlar dersi yok Ayla'nın o gün. Dolayısıyla sulu boyaya ihtiyacı olmayacaktır. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Beşinci soru. Yandaki ders programına göre Ayla'nın çantasında hangi araç gereç bulunmalıdır? A. Resim dosyası, B. Pastel boya, C. Melodika. Cuma günkü derslerine bakalım. Hayat bilgisi, hayat bilgisi, Türkçe, Türkçe, matematik, müzik. Seçenekleri inceleyelim. Resim dosyası. Ayla'nın cuma günü görsel sanatlar dersi yok. Dolayısıyla resim dosyasına ihtiyacı olmayacaktır. Pastel boya. Ayla'nın görsel sanatlar dersi olmadığı için pastel boyaya da ihtiyacı olmayacaktır. C seçeneği melodika. Ayla'nın cuma günü müzik dersi olduğunu görüyorum. Dolayısıyla melodikaya ihtiyacı olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Altıncı soru. Aşağıdaki davranışlardan hangisi doğrudur? A. Her gün sevdiğimiz ders kitaplarını okula getirmek. B. Tüm kitaplarımızı okula getirmek. C. Çantamızı ders programına göre hazırlamak.
Doğru olan cümle istenmiş bizden. Her gün sevdiğimiz ders kitaplarını okula getirmek, böyle bir davranış doğru değildir. Tüm kitapları okula getirmek yine doğru değildir. Ama çantamızı ders programına göre hazırlamak doğru bir davranıştır. O yüzden cevabımız C seçeneği olacaktır.